Dostlar merhaba, Eski Datça'dayız. Eski Datça Rum evlerinden oluşan tarihi bir bölge. Gecesine denk geldik. Yine dar sokakları, basit evleri, tamamıyla taş yapılar, canlı müzik olan restoranlar var.
Her sabah uyandığımda beni farz et yanında. Böylece kolaylaşır her şey birden. Bakarsın gelirim aniden. Fırsat verme gözyaşlarıma.
Görülmeye değer bir yer.
Söz geçmiyor yarınlara.
Hediyelikler var.
Bugünü yaşamak dururken
Badem ile ünlü olduğu için Datça, badem muhallebisi, badem gazozu her yerde sunuluyor.
Hiç rahat yok mu bana şu yalancı dünyada?
Hmm.
Kimin ne hakkı var ki karışır hayatıma?
Kedilerimiz var. Her yerde kediler.
Hesap soramaz bana kim çıkarsa karşıma. Kimin ne hakkı var ki karışır
Hediyelik dükkanları var. Tarihi yapıyı hiç bozmamışlar. Genelde her yer hediyelik eşya.
Gelmeyeyim sana ben zararım kendime, kime ne, kime ne.
Bahsettiğimiz Datça gazozları. Acı bademli var, narlı var, limonlu var, mandalinalı var, klasik var. Ballı badem, kekik balı, badem ezmesi ve sabunlu dahi yapmışlar bademden.
Taş binalar, dar sokaklar, eski kafe. Çok hoş dizayn edilmiş bir görsel, pencereler var. Yine eski Rum evlerine devam ediyoruz. Eski Datça böyle dostlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.